Merhabalar arkadaşlar, bugün de yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugünkü videomuzun konusu Yusuf'un güvercin yavrusunu ne derece büyüteceğini görüntülemek istedik ve yumurtası kırılan Yusuf'tanla güvercin yumurtasını değiştirdik. Bir tane güvercin yumurtası altına koyduk ve şu an görüyorsunuz ya anne Yusuf'tan hemen önümüzde. Yaklaşık yedi sekiz senedir baktığım Yusuf'tanlar bunlar. Balkonumda kombimin üzerinde yuvalıyorlar. Bu bayağı uzun bir süredir benimle beraberler. yedi sekiz sene etti. Beraberiz onlarla. Her zaman kendi yavrularını büyütüyordular. Ben de kuşlarıma baktığım gibi onlara da bakıyorum. Yem suları her zaman önlerinde. Ve merak ettik. Acaba güvercin yavrusunu ne derece büyütecekler? Ve yaklaşık on gündür çıkmış bu vaziyette olan bir tane yavrumuz var. Ona bakıyorlar. Şöyle yavruyu size göstereyim. Bakın görüyorsunuz uçtu ama etrafımızdan ayrılmıyor. Görüyorsunuz hemen buradan uçtu, diğer yere kondu. Bakın şöyle yavruyu görüyorsunuz maşallah. Güzel bir şekilde büyütmüşler. Kursağına kadar doldu. Bakmışlar. Şöyle yavruyu görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, her gün bu şekilde videonun günlük yavrunun büyüdüğü şekli siz değerli arkadaşlarla paylaşacağım. Görüntüleyip ekleyeceğim. Görüntüleyip ekleyeceğim. Bakalım ne kadar süre boyunca bu yavruya bakacaklar. Evet arkadaşlar, bugün Yusuf'un baktığı yavrumuzu ikinci görüntüleyişimiz. Şöyle görüyorsunuz. Anne Yusuf'tan yavrunun yanında. Kolay kolay bizden kaçmıyor. Belirtmiştim daha önce zaten. Bakın görüyorsunuz. Görüyorsunuz. İşte arkadaşlar, yavrumuz da burada. Yavruya kusmuş. Bir dahaki günleri, bir sonraki günü yeniden. Evet arkadaşlar, bugün yavrunun on üçüncü günü.
Çekim alırız.
Bakın görüyorsunuz ne kadar büyümüş, ne kadar güzel bakmışlar yine. Maşallah diyelim. Ve bir sonraki günün bekleyelim. Evet, on dördüncü günde yine yavrumuzla beraberiz. Şöyle görüyorsunuz ne kadar büyümüş. Şöyle anne geldi yanımıza. Bakın annesi burada. Hemen biz yaklaştığımız gibi yavruya kendisi de geldi buraya. Şöyle görüyorsunuz yavrumuz ne kadar olmuş. Maşallah güzel bakıyorlar. on dördüncü gün. Bir sonraki günde tekrardan göreceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
on beşinci günde yine sizlerleyiz. Şöyle yavrumuzu göstereyim. Bugün yavrunun on beşinci günü. Kara olan mı, koyu mavi mi ne? Öyle bir şey. on beşinci günde de yavrumuzu görüntüledik. Hayırlısıyla on altıncı günde bakalım nasıl bir değişimle karşı karşıya kalacağız. Evet arkadaşlar, on altıncı günde yine sizlerleyiz. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Kara olana benziyor yavrumuz. Bugünkü değişimi bu. Bakalım hayırlısıyla on yedinci günde nasıl bir fark göreceğiz.
Evet arkadaşlar.
on yedinci gün görüyorsunuz yavrumuzdaki değişimi. Yavrumuz bu şekilde. Bakın gün geçtikçe büyüyor. on sekizinci günde yine sizlerle olmak dileğiyle.
Evet arkadaşlar.
on sekizinci gündeyiz. Şöyle yavrumuzun gün ve gün ne kadar değişime uğradığını görüyorsunuz. Bakın maşallah güzel bir şekilde doyurmuşlar. Kursağına kadar ileride görüyorsunuz. Bu şekilde bir değişim. Ve on dokuzuncu gün ne olacak hep beraber göreceğiz.
Arkadaşlar.
Yeni bir günde yine sizlerleyiz. Şöyle görüyorsunuz. Bugün görüyorsunuz anne baba ikisi de yavruya bakıyor. Bizden biraz huysuzlandılar. Anne gitti. Geldi hemen yan tarafımıza. Şöyle baba da burada. Görüyorsunuz. Şimdi yavru da var. Şöyle yavruyu da görüyorsunuz. Evet, bir başka güne bakalım nasıl bir değişim. Evet arkadaşlar, yirminci günde yine sizlerleyiz. Bakın anne görüyorsun, yemini dökmüşüz. Burada yemini yiyor. Biz şöyle bir yavruyu kontrol edelim. Yavru ne durumda? Ona bakalım. Evet. Yavru her zamanki gibi yine gayet sağlıklı. Güzel bir şekilde yirmi birinci günde hep beraber izleyeceğiz nasıl olacak.
Arkadaşlar.
Yusuf'un baktığı yavrunun kardeşi olan kardeşini göstereceğim. Güvercinlerin baktığı aradaki farkı kendiniz de göreceksiniz. Bakın şimdi kümese giriyorum.
Bakın anne baba hemen görüyorsunuz yanında. Şimdi yavruyu bir çıkarayım. Bakın arkadaşlar, Ustanın baktığı yavrunun kardeşi bu. Arada gerçekten çok büyük bir fark var. Bakın görüyorsunuz. Kuyu bir tane kuyruk beyaz mavi vermiş. Kardeşi yurda kara olan. Bakın gerçekten büyük bir fark var. Bu yirminci gün olmasına rağmen artık yavrumuzun yeme düşme aşamasındaki videolarını tekrar birbiriyle kıyaslayıp size göstereceğiz. Bilginizi arkadaşlar. O zamanki büyük değişimi hep beraber fark etmiş olacağız. Bugün yavrunun otuzuncu günü. Şöyle anne baba hemen yan tarafta penceremizde duruyor, görüyorsunuz. Neyse şimdi size yavrunun son durumunu göstereyim. Evet. Hayırlısıyla bir yeme düşmesine on gün kaldı. Şöyle ne kadar büyümüş görüyorsunuz. Bizden saklanıyor. Şöyle güzel bir görüntü alabilirsem iyi olacak. Şöyle görüyorsunuz ne kadar büyümüş. Neredeyse yeme düşmek üzere. Bir bütünen yemden kesilmesine on gün kaldı. Hayırlısıyla bakalım. Umarım bir on gün daha bakarlar ve yavru sağlıklı bir şekilde yeme düşer. Haydi hayırlısı olsun diyelim. Evet arkadaşlar, kuşumuz otuz beşinci gününde yavrumuz. Şimdi artık kuşlarımızın arasına alacağız kendisini. Normalde daha beş günü var ama yüz tutanlar fark ettim ki artık daha fazla bakacak durumda değiller. Onun için artık yavrumuzu kuşların arasına çekeceğiz. Ne kadar büyümüş, gayet sağlıklı bir şekilde. Şimdi kuşlarımızın arasına çekeceğiz. Şöyle hep beraber bir gidelim. Kuşumuzu şimdi diğer kuşlarımızın arasına bırakacağız. Hem bir on saniye on beş saniye de diğer kuşlarla tepkisini ölçmüş olacağız. Şöyle bir hemen yemini oraya bırakalım. Ve bıraktık yavrumuzu. Şöyle görüyorsunuz panik halinde. Bakalım nasıl bir tepki gösterecek kuşlarla. Evet. Görüyorsunuz. Şaşkın bir vaziyette. Ama hayırlısıyla yemini yemeye başlar. Ve diğer kuşlara karışır. Şimdi size onun kardeşini de göstereceğim. Çünkü aradaki son farkı görün arkadaşlar. Bakın. Kendisi orada hemen bir yer arayışına girdi. Bakın şimdi size kardeşi de bu arkadaşlar.
Kardeşi bu. Yani kara olan yavrumuz daha bir gelişmiş. Yusuftanlar daha doğal bir bakım yaptıkları için böyle bir ona bu şekilde bir şey de getirdik. Demek ki Yusuftanlar zorlansa da bir güvercin yavrusunu büyütebiliyorlar. Bunu öğrenmiş olduk ve gayet sağlıklı bir şekilde, ama iki tane değil, tek yavru. Bunu da gördük arkadaşlar. İzlemiş olduğunuz için hepinize teşekkürlerimi sunuyorum. Ve kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmuyorsunuz. Hepinize iyi günler ve sağlıcakla kalmanızı diliyorum.